O gece kimse inanmamıştı karanlığın çökeceğine. Ama unuttukları bir şey vardı. Bu milletin yüreği.
Bir Temmuz akşamıydı, saatler durdu birden, köprüler kesildi, haber geldi derinden. Tanklar yürüdü asfaltın soğuk yüzünde ama korku yoktu bu milletin özünde. Hain planlar yapıldı kapalı kapılar ardında, bitti sandılar, bu vatanın sonu sandılar da hesap edemediler göğsündeki imanı, sokağa döküldü genci yaşlısı her bir yanı.
Yıkılmadı, eğilmedi bu başlar yere. Can verdik ama vermedik vatanı ellere. Minarelerden yükselirken o gece selalar, şahit oldu gökyüzü, şahit oldu dualar. 15 Temmuz unutma, unutturma sakın. Karanlığı yırttı o gün nuru şafağı.
Mermiye göğüs geren o yiğitleri düşün, Ömer Halisdemir'i o son bakışını düşün. Gecenin zifiri karanlığında parlayan yıldızlar, tankın altına yatan o koca yürekli insanlar. Bir destan yazıldı kanla değil cesaretle, vatan sevgisi ölçülmez asla hiçbir servette. İhanetin bedeli ağırdır, tarih bunu yazar. Şehitlerin kanıyla sulandı bak bu mezar.
Kimi eşini bıraktı, kimi kundakta bebeğini sadece vatan dedi, sildi sildi. Her şeyini o gece köprüde doğdu yeniden bu sancak dalgalan. Sen ey şanlı hilal, sonsuza dek ancak. Yıkılmadı, eğilmedi bu başlar yere. Can verdik ama vermedik vatanı ellere. Minarelerden yükselirken o gece selalar, şahit oldu gökyüzü, şahit oldu dualar. 15 Temmuz unutma, unutturma sakın. Karanlığı yırttı o gün nuru şafağın. Yıkılmadı, eğilmedi bu başlar yere. Nuru şafağın. Karanlığı yırttı o gün nuru şafağın.
Unutmayacağız şehitlerimize rahmetle.
15 Temmuz vatan sağ olsun.
O gün teyzemler gelecekti Almanya'dan. Anneannem çok ağır hastaydı, yatalaktı. Belki de son kez annesini görmeye gelmişti teyzem. Ben nöbetteydim. Çok yorgundum. Eve geldim. Uyuyakalmışım. Bir ara uyanır gibi oldum, telefona baktım. Sosyal medyada biri yazmış, darbe mi oluyor? İhtimal vermedim önce. Uçaklar geçiyordur dedim, sonra televizyonu açtım. Boğaz köprüleri kapatılmış. O an anladık ki kara bir gece başlıyor. Arkadaşlarımıza ulaşmaya çalıştık, hatlar kilit. Kimi bankamatik kuyruğunda, kimi meydan yolunda. Ankara'da Genelkurmay'da çatışma sesleri. Biz de duramadık. Attık kendimizi dışarı. Meydanda tek bir ses vardı. Darbeye hayır. Saat gece yarısını geçmişti. Teyzemlerin yolda başına bir şey geldi mi diye korkuyorduk. Yollar kesilmiş, haber alamıyoruz. Çok şükür geç de olsa geldiler. Ama Ankara yanıyordu. İstanbul ayaktaydı. O gece selalar okundu minarelerden. Cuma gecesiydi, hiç unutmam. Karanlık bir geceydi ama sabahı aydınlık oldu. 10 sene geçmiş üstünden, sanki daha dün gibi. Allah bu millete bir daha o geceyi yaşatmasın. O gün Cumhurbaşkanımız bir irade gösterdi. Halkı meydanlara davet ediyorum dedi. Biz de Cumhuriyetimize, irademize sahip çıktık. Bu halkın zaferidir. Bu bir hatıra kalsın diye anlatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.